Vahiy gelmeden önce Mekke dindarlığı, şekil ve şirk arasında bir analiz. Allah'a inanıyorlardı ama ona güvenmiyorlardı. Kur'an'ın indiği şehir Mekke, dinsizlerin değil, dindarlığın şekle dönüştüğü bir yerdi. Mekke müşrikleri, bugünün ateistinden farklı olarak Allah'ın varlığını inkar etmiyordu. Kur'an der ki, onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye sorsan mutlaka Allah derler. Lokman 25. Sorun iman değil, tevhid eksikliğiydi. Allah'ı yaratıcı olarak kabul ediyorlar ama onun hayata hükmetmesini istemiyorlardı. Yaratmayı Allah'a, yönetimi ise kendi düzenlerine bırakmışlardı. Allah onlar için sadece kozmik bir başlangıç noktasıydı. Hayatın yöneticisi değil. Ritüel vardı, anlam yoktu. Mekke toplumu namaz, dua, tavaf gibi eylemleri biliyordu. Ama bu ritüeller bilinçten kopmuş bir gösteriye dönüşmüştü. Onların Kabe yanındaki namazı sadece ıslık çalmak ve el çırpmaktan ibaretti. Enfal 35. Yere gidiyor ama kalpler secde etmiyordu. Bugün de camiler dolu, saf düzenli, ses var, secde var. Fakat ibadet bir bilinç değil, bir biçim haline geldi. Şekil din sayılıyor, şekli koruyanlar güçlü dindar sanılıyor. Oysa ibadetin özü gösteri değil bağlılık, adalet ve tevazudur. Oruç ve sadaka, iyiliğin araçsallaşması. Mekke'de oruç ve sadaka vardı. Zenginler perhiz yapar, fakirlere yemek verirdi. Ancak bu iyilikler adalet için değil, itibar için yapılırdı. Kur'an bu gösterişe şöyle karşı çıktı. Yaptığınız iyiliği başa kakmayın. Bakara 264. Onlara yalnızca Allah rızası için yedirirler. İnsan 9. Kur'an, iyiliği sosyal gösteriden çıkarıp vicdanın eylemine dönüştürdü. Artık iyilik, Allah'a güvenin toplumsal tezahürüydü. Riya değil, samimiyetin ölçüsü olmalıydı. Şirkin kalbi, aracılık ve yakınlaştırma inancı. Mekke dindarlığının merkezinde Allah'a doğrudan ulaşamama düşüncesi vardı. Biz onlara sadece bizi Allah'a daha çok yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz. Zümer 3. Bugün filanca evliya hürmetine dua et deniyor. İsimler değişti ama mantık aynı. Aracıya güvenmek. Oysa tevhid, duanın ve yönelişin tek adrese yapılmasıdır. Yalnız sana kulluk ederiz, yalnız senden yardım dileriz. Fatiha 5. Gerçek devrim, şekilden ruha, ritüelden bilince. Kur'an'ın getirdiği devrim, ritüelleri kaldırmak değil, onlara ruh kazandırmaktı. Rükûya varın, secde edin ve iyiliği emredin. Hac 77. Salat artık yalnızca hareket değil, hakikati ayakta tutmak demekti. Kıble yalnızca yön değil, ahlaki istikametti. Zekat, sadece para vermek değil, ekonomik adaleti savunmaktı. Mekke müşrikleri dini şekle indirgedi. Biz de bugün aynı tuzağı dindarlık görüntüsüyle sürdürüyoruz. Sonuç, güven krizi. Mekke müşrikleri Allah'a inanıyor ama ona güvenmiyordu. Bu yüzden otoriteyi, umudu ve vekaleti aracılara devrettiler. Bugün biz de Allah'a inanıyoruz. Ama onun sözünün yerine konuşanlara güveniyoruz. Kur'an hala aynı çağrıyı yapıyor. Dini yalnız Allah'a has kıl, Zümer 2. Şekiller değişir.
Ama şirk aynı kalır. Ta ki kalpler uyanıncaya dek. Esen kalın, Kur'an ile kalın.